Evet sevgili dostlar, bugün 6 Kasım 2024 Çarşamba günü, saat an itibariyle 11. Dün kar yağdı. Şu anda hala kravo don var. Ama hava gayet güzel. Yanımda Longroğlu Mustafa Dede dediğimiz Mustafa Dirik'in eşi Ayşe Dirik halamız var. Ayşe Dirik şu anda bilinen yaşı 86, bana göre 90. Bu hayatta gencecik yaşta askerde oğlu benim akranımdı. Amcaoğlu, kuzenim Ahmet Dirik şehit oldu. Bunun dışında Mahmut Dirik diye oğlu var. Şu anda Hacı Mustafa Dirik'in yapmış olduğu ahşap evin önünde, ev girişinde oturuyoruz. Ayşe hala sağlığı şükürler olsun iyi, inanılmaz zeki bir kadın. Şimdi ona sorular soracağım, o cevap verecek. Ayşe hala.
Efendim, eşitti bana.
Şimdi, Evet, yaş kaç?
Yaş 85.
85 diyor, evet. Şimdi Ayşe hala, senin kaç evladın var?
Ha?
Kaç evladın var? Kaç evladın var?
Recep.
Kaç evladın var? Kaç evladın var? Evladın. Kaç çocuğun var?
Kaç çocuğum mu var?
He.
Ha. İki, iki de burada, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
7, 8. Sen şimdi bir anlat bakayım, bu köy nasıl bir köy?
Sağ olanlar üç, dört. Ama ölü, hep öldüler.
Öldüler, tamam. Şimdi sen bana bir bakayım, bir şiir söyle, şiir.
He?
Sen bana bir şiir söyle, şiir. Şiir, şiir.
Şiir mi soracağım?
Şiir söyle, şiir.
Yalan dünya değil misin? İçi hain gülen yüze toprak koyan değil misin? Geçer gafillere emrin, dün bugün alemin ömrün çalan dünya değil misin?
Şimdi Ayşe Halam'da öyle güzel sözler var ki Bunlar hayatı temsil eden, hayatı anlatan şiirler.
Söyleyeyim, gene şiir söyleyeyim.
Evet, devam.
İnsanoğlu hilebazdır, kimse bilmez pendini. Her kime iyilik edersen ondan sakın kendini.
Devam.
Doğru mu?
Doğru. Sonra devam et.
Ha.
Yürü dilber yürü, yolundan kalma. Her yüze güleni dost olur sanma. Acelden korkup sen geri durma. Yiğidin alnına yazılan gelir. Topraktan aldım cismimi, jandarma koydular ismimi. Çelik kurşun delerse kalbimi, Şehit Ahmet Dirik yazdırın ismimi. Ben ya.
Şimdi sevgili dostlar, burada Şehit Ahmet Dirik, biraz önce girizgahta söyledim. Benim kuzenim Ayşe Hala'nın oğlu, askerde şehit olan asker Ahmet'in adına yazdığı bir şiirdir. Allah manevi huzurunda Ahmet kardeşimin gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evet.
Yalan dünya değil, yalan dünya. İnsanları yaparlar yüksek evleri. İçini donatırlar seni tencereleri. Ölüm gelmez hiç kimsenin aklına. Dünya cevrin atmış boynuna. Kimi altınları sokar koynuna. Göz dikmişler 80'inen 90'a.
Evet, Allah razı olsun. Şimdi Ayşe Hala.
Efendim.
Longroğlu Hacı Mustafa, Longroğlu Hacı Mustafa.
Ha? Ha.
Longroğlu Hacı Mustafa senin kocan.
He.
Nasıl bir adamdı?
Çok bir iyi adam idi. Fakirliğiyle geçmiş ömrü. Sigorta yok, bir şey yok. Ustalığıyla, şunuyla, bunuyla. Allah ondan razı olsun. Kur'an'ı okuttu. Bu vakite kadar okudum, şimdi gözlerime perde geldi.
Aynı zamanda hocaydı değil mi? Hoca, hoca, hafız.
Oo, üç yerden plaketi var idi. Yalova'dan, Karamürsel'den, Gölköy'den.
Tamam.
Ki kıldırabilirsin sen, öteki hocalardan daha başarılısın diye.
Şimdi sevgili dostlar, Hacı Mustafa dede benim dedemdi. Devlet kendisine sertifika verdiği halde, sen hocalık yapabilirsin dediği halde ben parayla hocalık yapmam diye parayla imamlık yapmayan bir adamından bahsediyoruz. Fahri imamlık yapardı. Çok da öğrenci yetiştirdi. Şimdi hala bir Atatürk'ü anlat, Atatürk'ü.
Atatürk, Türk'ü ölümden odur kurtaran, onu yeniden Türklüğü kuran, yaptı ordu, düşmanı kovdu, ulusu yurdu odur yaratan, Türk'ün dileği, onun ereği, yüce yüreği, yüce yüreği, oy, yüce yüreği.
Yeniden başlayayım. Atatürk, Türk'ü ölümden odur kurtaran, onu yeniden Türklüğü kuran, yaptı ordu, düşmanı kovdu, ulusu yurdu, odur yaratan, Türk'ün dileği, onun ereği, yüce yüreği, Türklüğü vatan, bu memleketi canıyla etti, bize armağan.
Allah razı olsun. Şimdi bir de 23 Nisan şiiri söyle. 23 Nisan şiiri.
Türk'üm, doğruyum, yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, ulusumu özümden çok sevmek, sevmek, Türklüğüm, Türk varlığına armağan olsun.
Şimdi Ayşe Hala andımızı söyledi. Bir de bir Tamam, bir de bir şiir söyle.
Unutuyorum.
Atatürk şiiri söyle. Cumhuriyet şiiri söyle. Vatan şiiri söyle.
Göklerde bir eşim var, bir güzel kardeşim var. Al bayrak yanına, güzel yurdun bağrına, ışık ver gel ay dede. 23 Nisan yurdunu koruyan sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum.
Evet sevgili dostlar. İşte Ayşe Hala bu.
Mak vinare.
He?
Vinare. Akşe binare.
Şen, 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 şen varsın.
Ha.
Senle şimdi Ayşe Hala'yla canlı yayın yaptık. Gürcüce diyor ki kim var burada diyor. Ayşe Hala, Bir Gürcüce konuşalım.
Efendim?
რა ფერ ხარ?
კარგა ვარ.
კარგად იყავ.
ჰა?
შენ რა ფერ ხარ?
კარგა ვარ. ღმერთმა ეგ კარგობა მომცეს, Müslümanım. Elhamdülillah.